29 Nisan 2025 Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Peki niçin belediye binası değil de otel? Gizli tanıkların ifadesi ne kadar yok hükmündeyse bu saatten sonra ortaya çıkacak itirafçıların söyleyecekleri de yok hükmündeymiş. İmamoğlu'nun has adamı CHP il başkanı Özgür Çelik diyor bunları. Vay be! Başka ne diyor? Çok önemli bir kişi haber getirmiş Özgür Çelik'e ve demiş ki yapay zeka marifetiyle bazı ses ve görüntüler oluşturulacak. Yani demek istiyor ki olur da örgütlü bu yolsuzluk işlerine ilişkin ses kaydı falan çıkarsa yapay zeka ürünü der sıyrılırız. Ne güzel vallahi. İnkar et sıyrıl. İmamoğlu ve şürekası şu saate kadar hiçbir iddiaya cevap vermemişlerdi. Bu bir taktikti. Zaten verebilecekleri bir cevapları da yoktu. 1,5 milyarlık villayı 50 milyona nasıl aldın değil mi? Nesine nasıl cevap vereceksin? Soruşturma kapsamında iddialara, belgelere, tanıklara, itirafçılara hiç dönüp bakmadılar. Mevzuyu siyasi düzleme çekmek için çırpınıp durdular. Ne zaman ki şu jammer işi ortaya çıktı, telaşlandılar. Paniğe kapıldılar. O panik ve telaşla da saçmaladılar. Özel hayatın gizliliğiymiş. Kaldı ki niçin otelde yaparsın? Belediye binasının suyu mu çıktı? Bu israf niye? Beyimiz belediye bütçesinden otel kapatıyor. İmamoğlu tehdit alıyormuş. Otelin kapısına kadar tehdit yok, oraya kadar kameralar açık, oraya kadar jammer yok ama odaya girince tedbir. Özgür Özel'e sorsanız AK Partili belediye başkanlarının da jammer kullandığını iddia ediyor. Atıyor, yalan söylüyor. Aslında hikaye şu, İmamoğlu ve ekibi teknik takipte olduğunu biliyorlardı. Ne yapıp ettiklerini de yine en iyi kendileri biliyordu. Acil bir toplantı yapma ihtiyacı duydular ve bu tedbirleri aldılar. Ama niye otelde hala anlamış değilim. Yoksa bilmediğimiz bir isim daha mı katıldı o toplantıya? Yine Özgür Özel'e göre bu tedbir son derece doğaldı. O halde soralım bakalım. Mesela Mansur Yavaş yahut Tanju Özcan yahut Cemil Tugay veya herhangi bir belediye başkanı böyle bir iş yaptı mı? Diyelim ki Mansur Yavaş bir tek kayıt çıkarıp göstersin mesela. Falanca gün falanca otele gitmiş ve orada kamera bantlanıp jammer'la tedbir almış olsun. Hadi, uzun lafın kısası bakalım mahrem toplantının altından daha neler çıkacak.